Bu hafta da çalışmalarımız, araştırmalarımız son hızla devam ediyor. Ee, karavanın arkasına motor takmak için bir aparat yaptırmak istiyorduk. Ee, karşıya gittik, yerini bulduk. Motor e, takmak için bir aparat parça baktık. Tabii benim motorum yaklaşık yüz doksan kilo olduğu için diğer scooterlardan, Vespa'lardan veya otomatik küçük e, motorlardan biraz daha ağır olduğu için biraz daha sağlam bir şey yaptırmak istedik. Konuştuk, anlaştık. Ee, bizde şimdi bir tane böyle küçük otobüs var da bundan takmak istiyoruz. Şurada motor var M T sıfır yedi.
Tamam.
Ona takmak istiyoruz şey. Böyle bir aparat.
Çeki demiri var mı araçta?
Çeki demiri yok.
Tamam, çeki demiriyle beraber üç bin beş yüz lira.
üç bin beş yüz lira.
Evet.
Kaç günde bitiyor?
Bir gün.
Bir gün. Sabah getiriyoruz, akşam alıyoruz.
Aynen öyle.
Randevu almak gerekiyor mu?
Gerekiyor. Karavan mı araba?
Karavan yapacağız.
Karavan yok, tamam. Karavanları çok takıyoruz zaten.
Bu seninkini taşır mı?
Benim motor yüz doksan kilo abi, taşır mı?
iki yüz elli kiloya kadar taşıyor. Arabanın arkası önemli olan.
Abi sonuçta otobüs yani.
Iveco Euro'yuz abi. Ha, o, o. Kaldır götür. Hiç önemli değil. Arabayı ona göre şase buluyor. Arabada önemli olan bağlantı yerleri. Arabanın mesela bu araba iki yüz elli kiloyu taşımaz.
Aha.
Direksiyon hakimiyetini kaybedersin bundan.
O yüzden zaten sıkıntı. Normal scooter falan taşımak için problem olmuyor da böyle sallantısı fazla oluyor diye.
Sorun yok.
Bir, bir sağa bir sola böyle destek atarsınız yani.
Bir tarafa bir tarafa.
Benimki de iki tarafa atın ya. Bir arkaya çıktığında motor on.
O zaman çiftli yaparız, bunu yapmayız.
On da yapın, çiftli de yapın.
Olur olur. Fark etmez. Ben garanti taşıyayım diyorsun. İçeride yaptım bir tanesi.
Garanti abi şey diye.
Hiç önemli değil.
Ben yolda giderken arkamı dönüp aa motor yokmuş, nerede motor <laughs> yolda düşmüş demek istemiyorum. Büyük ihtimal önümüzdeki videoya yetiştirirlerse önümüzdeki videoda o aparatı takacağız. Nasıl yapacağız tam belli olacak. Ee, su depoları için bayağı bir sıkıntı yaşadık bu hafta. Onlarla bayağı bir uğraştık. Ee, duş teknesi keza aynı şekilde. Duş teknesini polyesterden yaptırmak istedik. Fiyat aldık. Öbür tarafta var aynısı.
Abi şurası daha geniş ama bak.
Ha?
Burası daha içeride.
O- Oraya gidemem. Yani böyle şey aynen gitmem gerekiyor.
Ha. Ha düz mü gidiyor? Tamam. Tamam.
Böyle çıkınca çok şey sıkıntı oldu.
Tamam.
Şimdi ben
Çok aynı değil ama benzer.
Bir sağa bir sola yapalım. Aynı ya.
Ee, yaklaşık fiyat on bin lira gibi bir şey çıktı. Tuzla bölgesine gittik. Yatçılarla, teknecilerle konuştuk. Polyesterden, fiberden nasıl yapılır diye görüş aldık. Ee, bakırcılara gittik. Alüminyumculara gittik. Hepsinden e, fiyatlar aldık. Ama şöyle bir şey oldu. En son gittiğim yer e, paslanmazcı oldu. Paslanmaz ne kadar yaptırabilirim diye su depoları yapan bir firmaya gittim. Paslanmaz depocuya geldik. Bizim duş teknesi ve depoları yaptırmak için şöyle işte biz paslanmazı aldık falan, böyle hurdacıdan bir şeyler bulduk. Getirdik. Şimdi burada depolarımızı yapacağız. Yani yaptıracağız. Bakalım bize kaça mal olacak, ne kadar olacak, ne olacak bakalım. Oradan bir fiyat aldım. Aldığım fiyat sonrasında zaten çok büyük bir <laughs> şokla karşı karşıya kaldım. Ee, malzeme hariç altı bin beş yüz lira fiyat aldım. Malzeme ile birlikte yaklaşık sekiz bin lira, sekiz bin beş yüz lira. Ee, iki depo, bir duş teknesi fiyatı bu. Aynı şekilde polyester yaptığım şey de aynı şekilde on bin lira çıkan fiyat. iki duş te-, iki, e, su deposu, bir duş teknesi. E, bunun fiyatını aldık. Ondan sonra ilk başlarda hatta, e, kendimiz sacları kesmeye çalıştık. Kesip büküp, yani mantık oydu. Biz keserdik, parçaları hazırlar, kaynakçıya götürdük, kaynatırdı veya bükümcüye götürdük, büktürürdük. Böyle şeylerle uğraşmaya çalıştık. Ama şu an, e, malzemeler hariç bizim, e, şey maliyetimiz iki tane depo, bir tane duş teknesi, maliyetimiz toplamda bin lira artı malzeme tutuyor. Yani bütün işçilikler falan filan toplam bin lira. E, sacı da sağ olsun birisi bize ücretsiz temin etti. üç e, plaka sac ile, e, üç tane depo, bir tane de, e, pardon iki tane depo, bir adet de duş teknemiz olacak. bir iki gün sonra artık bakalım. Bu çatıları yaptırdığım, çatı demirlerini yaptırdığım ustaya kaynağını yaptıracağım. Başka bir firmada kesme işini yaptırdık. Sağ olsun o arkadaşlar da çok yardımcı oldu. Çok uygun fiyata, yani altmış lira gibi bir rakama, e, sacları kestiler, büktüler. Kaynak ustasına teslim ettiler. Evet, şimdi burada kalıbımızı oluşturduk. Yerine koyduk. Tam uyuyor mu uyumuyor diye. Şurada uçta biraz yamukluk yapmışız böyle. Şu saca böyle sıfır gelmesi lazım normalde.
Neyse, ona rağmen düzgün yaptık. Bunu alıp götürüp sazcıya vereceğiz. Yani önce sacların üzerinde işaretlemelerini yapacağız. Sonra sacıya götüreceğiz. Sacı da bükecek, kaynak yapacak. Ondan sonra duş teknesi olarak geri gelecek bize. Şimdi sacları buraya Akçam Metal'e getirdik. Burada keseceğiz, bükeceğiz falan filan. Ondan sonra yan tarafta bir kaynakçı var. Oraya götüreceğiz. Orada kaynattıracağız. Bakalım neler olacak içeride. Hadi gidelim.
Hadi bakalım konuşalım.
Makina ekrana girince sayıları şu kadar metre kesilecek diye kendi otomatik ayarlıyor.
Dayamayı otomatik ayar.
Dayamayı arkaya dayanıyor malzeme böyle. Diyor ki burası kırk santim, çat diye basıyorlar düğmeyi.
Büküm.
Burası daha fena. Abi çok iyi değil mi? Baksana dayamayı ayarlıyor. Burada da kendi otomatik şey yapıyor.
Abi e, güzel paslanmaz, sağlam kaliteli paslanmaz seçmiş. Karavanına hayırlı olsun diyoruz. İş yerimiz Akçam Metal Pendik'te. Yolunuz düşerse herkesi bekleriz.
Aynen.
Nerede?
Abi sağ olsun, çok yardımcı oldu.
Pendik'in neresinde?
Pendik Köprüsü'nün yukarısındayız.
Hemen hemen ışıklardan sol tarafta zaten.
Pendik Köprüsü'nden çıkınca Kurtköy istikametinde dört yüz metre hemen tepedeyiz. Işıklardayız.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, saç kesim büküm üzerine uğraşıyoruz. bir milimden on milime kadar kesim yapıyoruz. Kesim, büküm, e, her türlü çatı, kamyon, aklınıza gelebilecek demirle alakalı her şeyi yapıyoruz.
Tamam, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Çok iyi oldu.
Eline sağlık.
on altı. Gözlerim kör. Tabii ki kolay değil bu. Evet on altı jilet ateş. Sağ olsunlar. Onlarla uğraştık. Duş teknesini bitirdik. Testini yaptık. Daha montajını yapmadık. Ee, su depoları ile birlikte montajını yapacağız. Şimdi duş teknesini yaptık. Bunun testini yapmak için evin önüne geldik. Su doldurduk komple. Ee, küçük ufak böyle sızıntılar gördük. Şurada bir yerde şu tablonun içinde.
Nasıl tespit ettiğini göster. Al bunu.
Nasıl tespit ettik? Şöyle. Böyle baktık bir yerlerden su sızıyor. Işığı altına tuttuk. Şuradan mesela belli oluyor. Küçük bir tane sızıntı var. Bütün hepsine tuttuk. Sadece burada ve en köşede ufak bir sızıntı gördük. Diğer yerlerde sızıntı yok. Sabaha kadar bekleteceğiz. Suyun ne duruma geleceğini kontrol edeceğiz. Böyle yani durum. Ee, bu arada Bu teknelerin ve depoların kafalarına paslanmaz oldukları için paslanmaz maşonlar e, takılması gerekiyor. Yani tek taraflı maşon. Bir tarafı kaynak yapılıyor, diğer tarafı erkek dişli oluyor. Kafasına e, küresel vana takılacak. O şekilde ayarlayacağız. Bunları bulmak da biraz sıkıntı. E, birkaç yerde paslanmaz maşon bulmaya çalıştım ama bulamadım. E, bir tane firma buldum, tanıştım. İsmini şu an hatırlamıyorum. O firma sağ olsun maşonları getiriyor. Maşonun tanesi iki dolar civarında bir şeymiş. Ee, tabii paslanmaz su deposu yapan firmalara da gittik. Aldığımız fiyat yaklaşık maşon başına yüz lira, yüz yirmi lira gibi bir fiyatlar aldık. beş tane maşon alacağız. Yaklaşık beş yüz elli lira, altı yüz lira gibi rakamlar çıktı. O yüzden hatta kendimiz hurdacıdan alıp kesip üzerine diş açmayı bile düşündük. Yani bütün yöntemleri denedik. Çünkü bence karavan yapımında ne kadar kendimiz yapmak istersek isteyelim, maliyet çok önemli. Ben maliyeti düşürmek için, kaliteden ödün vermeden maliyeti düşürmek için elimden geleni yapıyorum. Çünkü siz böyle şıp diye her şeye ulaşmak isterseniz tabii ki ulaşabilirsiniz ama fiyat kesinlikle fark eder. O yüzden kendi emeğimizle, kendi elimizle uğraşıp e, birçok şeyi yapıyoruz. Şu anlık bu kadar. Böyle e, başka diyebileceğim bir şey. Çamaşır makinesini taktık. Altus'un altı kiloluk A plus plus enerji sınıfında. Bayağı. Biraz sonra e, çamaşır makinesinin gideri için delik deleceğim. Kafasına da, yani delik deldiğim yere de bu ellilik çatal pimaş koyacağım. Buraya çamaşır makinesi, diğer tarafa da lavabonun, yani mutfak evyesinin giderini vereceğim. E, kafalarına şöyle kauçuklar koydum. Bunlar her nalburda satılıyor. Çok uygundur fiyatları. Böyle iki lira, üç lira gibi fiyatlardır. Bu hortumu buraya koyduğunuzda basınçlı su geldiğinde hem hortumun geri tepmemesini sağlar hem suyun geri çıkmamasını sağlar. Bayağı kullanışlı, pratik bir şeydir. Ee, çoğunlukla bağlantıları herkes hortumlarla yapar. Ben hortumla yapmak istemedim. Ee, bu çatal pimaşı aşağı verdikten sonra e, küçük bir mesafe kalıyor. Orayı hortumla çapraz veya başka şekilde tamamlayabilirim. Şu an bu şekilde devam edeceğim.
Aa şey boru.
Gelir gelir senin arkandan.
Şimdi basmayalım da. Dur kablo takıldı bir saniye.
Bir şey olmaz. Koy yere. Evet.
Niye girmez? Dur bir dakika.
Sanki Aha tam oldu. Allah süper oldu.
Cici, cici. <laughs> Tosun Paşa'yı da yerleştirdik yerine.
Güzel güzel mis gibi oldu. Kapak açılıyor mu?
Açıldı, niye açılmaz?
Ne bileyim.
Oldu oldu, güzel oldu. Bu çamaşır makinesini buzdolabında yerleştirirken şöyle bir durum söz konusu. Eğer e, böyle bir şey yaparsanız hani ev tipi çamaşır makinesi bu ve aletler alıyorsunuz. Ev tipi bunlar. Bunların garantilerinin e, gerçekleşebilmesi için, garanti belgelerinizi alabilmeniz için şahsen ben öyle yaptım. E, makineyi evde kurulumunu yaptırdım. Garanti belgesini aldım ve getirip araca taktım. Çünkü bu e, makineleri direkt araçta e, kurulumunu yaptırırsanız, zannedersem ki ben denemedim. Bazı arkadaşlar da yorumlarda yazmıştır. E, garanti belgesi verilmez diye. Ben o şekilde düşünüp yaptım. Garanti belgelerini aldım. Ondan sonra aracı monte ettim. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Buzdolabında Uğur'un gene A plus plus bir e, buzdolabı var. iki yüz yirmi ikisi de. O da bayağı az elektrik tüketimine sahip. Spotlarımızı taktık. Çok güzel oldu. Onlar zaten hiç tüketmiyor neredeyse. Çok çok az. Biz her zaman e, çalışmalarımızı yaparken fiyat performansa çok dikkat ediyoruz. Performansı çok yüksek, fiyatı cüzi miktar olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü şöyle de bir şey var. E, daha aracı bitirmeden hesabımızdaki para gittikçe daralıyor. Bu yüzden zaten e, videoların biraz geç gelmesinin sebebi de bu. Ufak tefek ekstra işler yapıyoruz. Geçen çatı izolasyonu yaptık. Bir arkadaşımıza parke döşedik. Gibi gibi böyle devam ediyor. Yani e, sabit durmuyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Sürekli koşturuyoruz. Bu aracı daha çabuk, daha rahat bitirebilmemiz için sonuçta hesabımızdaki para biterse yapamayız yani, bitiremeyiz aracı. Ama bu araç bitecek. Az kaldı. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Soracağınız bir soru olursa ne kullandınız, nereden aldınız, nasıl oldu yorumlara bırakabilirsiniz. Herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ee, YouTube'dan da mesaj atabilirsiniz yorumlara. Yani biz buradayız her zamanki gibi.
Emre abi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.